Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Gerçeğin özgür kılması.
Bazıları Mesih'in insan olduğunu söylediğinde, bunun Tanrı olmadığı anlamına geldiğini düşünüyor.
Görünüşe göre kendini öldürecek. Yahudilerin düşünceleri Mesih'in kendisini öldüreceği fikrine yöneldi. Sevgili izleyicilerimiz, size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Yuhanna Müjdesi çalışmamıza geldik. Bugün Tanrı'nın izniyle 8. bölüm 13'ten 45'e kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Bu çalışmayı bizimle birlikte takip etmenizi istiyorum. Başlangıçta bizi varlığıyla onurlandıran stüdyodaki konuğumuz Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Tanrı sizi kutsasın.
Sizi de kutsasın.
Kaç kez Yuhanna İncil'ini çalıştınız?
<laughs> Bu dünyanın farkına varmaya başladığımdan beri Yuhanna İncil'ine aşık oldum.
Her seferinde yeni bir şey buluyorsunuz.
Bunun sonu yok.
Rab sizi kutsasın.
Bitmiyor.
Stüdyodaki konuklarımız, sizler de hoş geldiniz. Rab sizi korusun. Yusuf kardeş 8. bölümdeki 13. ayetten başlayarak 20. ayete kadar okumaya başlayacağım. Ferisiler, sen kendin için tanıklık ediyorsun, tanıklığın geçerli değil dediler. İsa onlara şu karşılığı verdi. Kendim için tanıklık etsem bile tanıklığım geçerlidir. Çünkü nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi biliyorum. Oysa siz nereden geldiğimi, nereye gideceğimi bilmiyorsunuz. Siz insan gözüyle yargılıyorsunuz. Ben kimseyi yargılamam. Yargılasam bile benim yargım doğrudur. Çünkü ben yalnız değilim. Ben ve beni gönderen Baba birlikte yargılarız. Yasanızda da iki kişinin tanıklığı geçerlidir diye yazılmıştır.
Kendim için tanıklık eden bir ben varım, bir de beni gönderen Baba benim için tanıklık ediyor. O zaman ona baban nerede diye sordular. İsa şu karşılığı verdi. Siz ne beni tanırsınız ne de babamı. Beni tanısaydınız babamı da tanırdınız. İsa bu sözleri tapınakta öğretirken bağış toplanan yerde söyledi. Kimse onu yakalamadı. Çünkü saati henüz gelmemişti. Rab İsa adına yücelik olsun, kendisi hakkındaki tanıklığıyla gerekçelerini verdi. Lütfen bize bu gerekçelerden bahsedin.
Tabii. 13. ayette sen kendin için tanıklık ediyorsun, tanıklığın geçerli değil dediler. Dediklerinde İsa onlara şu karşılığı verdi. Kendim için tanıklık etsem bile tanıklığım geçerlidir. Yani bu benim tanıklığım gerçek anlamına geliyor. Ve üç delil veya üç düşünce getirdi. İlki, çünkü nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi biliyorum. Çünkü nereden geldiğimi ve nereye gittiğimi bilen Tanrıyım. Ama insan nereden geldiğini veya nereye gittiğini bilmiyor. Bu yüzden onlara şöyle dedi, oysa siz nereden geldiğimi, nereye gideceğimi bilmiyorsunuz. İkinci değerlendirme, insan standartlarına göre yargılıyorsunuz. Benliğe göre yargılıyorsunuz. Yeşaya peygamberin eski zamanlarda İsa hakkında söylediği gibi bizi kendisine çekecek güzelliği ya da ihtişamı yoktu. Görünüşünde onu arzulamamız gereken hiçbir şey yoktu. Böylece onu benliğe göre yargıladılar.
Veya görünüme göre.
Ya da görünüme göre. Ben kimseyi yargılamam. Burada yargılanmayı hak eden günahkar kadını yargılamayan kendisi arasında harika bir karşılaştırma yaptı. Zina eden bir kadın suçüstü yakalandı ve Rab onu yargılamadı. Oysa ki onlarsa Tanrı'nın kutsal olanını, kutsal ve doğru olanı yargılamak ve taşlamak istediler. Onunla onlar arasında büyük bir fark var. Üçüncü düşünce şöyle devam ediyor. Yargılasam bile yargım doğrudur. Çünkü ben yalnız değilim. Ben ve beni gönderen Baba birlikte yargılarız. Ve bu üçüncü düşüncedir. Onun yalnız olmadığı ve bu nedenle ifadesinin tek bir tanıklık olmadığı. Çünkü kendisi için tanıklık ediyor ve onu gönderen Baba da onun adına tanıklık ediyor.
Bu da bize eşitlik hakkında konuşmuyor mu?
Bize eşitlik ve birlikten bahsediyor.
Ve birlik. 21'den başlayan ayetler. İsa yine onlara, ben gidiyorum, beni arayacaksınız ve günahınızın içinde öleceksiniz. Benim gideceğim yere siz gelemezsiniz dedi. Yahudi yetkililer yoksa kendini mi öldürecek dediler. Çünkü benim gideceğim yere siz gelemezsiniz diyor. İsa onlara, siz aşağıdansınız, ben yukarıdanım dedi. Siz bu dünyadansınız, ben bu dünyadan değilim.
İşte bu nedenle size günahlarınızın içinde öleceksiniz dedim. Benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz. Ona sen kimsin diye sordular. İsa başlangıçtan beri size ne söyledimse oyum dedi. Sizinle ilgili söyleyecek ve sizleri yargılayacak çok şeyim var. Beni gönderen gerçektir. Ben ondan işittiklerimi dünyaya bildiriyorum. İsa'nın kendilerine babadan söz ettiğini anlamadılar. Bu nedenle İsa şöyle dedi. İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu, kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız. Beni gönderen benimledir. O beni yalnız bırakmadı. Çünkü ben her zaman onu hoşnut edeni yaparım. Adına yücelik olsun. Rab onlara şöyle dedi. Ben gidiyorum. Beni arayacaksınız ve günahınızın içinde öleceksiniz. Benim gideceğim yere siz gelemezsiniz dedi. Görünüşe göre kendini öldürecek. Yahudilerin düşüncesi Mesih'in kendini öldüreceği fikrine yöneldi Yusuf kardeş.
Yani daha sonra onlara şöyle dedi. Sen aşağıdansın, kaynağın aşağıdan ama ben yukarıdanım. Sen bu dünyalısın, ben bu dünyadan değilim. Kendini öldüreceğine dair düşüncelerine göre, dünyaya göre konuşuyorlardı. Ne yazık ki düşünceleri bunun ötesine geçemez. Elbette Mesih'in sözleri, onu aradığınız zaman Rabbi bulabileceğiniz bir zaman olduğu anlamına geliyordu. Başka bir zaman çok geç olabilir. Yeşaya peygamber 55. bölümde şöyle dedi. Bulma fırsatı varken Rabbi arayın. Bu Rabbi bulabileceğiniz bir zaman olduğu anlamına gelir ve bu şimdiki zamandır ama çok geç olduğu zaman gelecek. Bu nedenle Özdeyişler kitabı 1, beni arayacaklar ama bulamayacaklar. Beni aramak için erken kalkacaksın ama beni bulamayacaksın. Çok geç olacak.
İşte bu nedenle size günahlarınızın içinde öleceksiniz dedim. Benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz. O olduğuma inanmazsanız ne anlama geliyor?
Ben oyum ifadesi 58. ayetin ben ifadesinin aynıdır. Ve 28. ayetteki insanoğlunu kaldırdığınızda o zaman benim o olduğumu anlayacaksınız. Bu bölümde 3 kez ben ifadesinden bahsedilmektedir. Yeni Ahit'in orijinal dili olan Yunanca'da kelime ego aimi'dir. Bu ifade ego aimi başlı başına Mısır'dan çıkış 3'e 14'te sözü edilen Tanrı'nın görkemli adıdır. Musa çalılıklarda kendisine görünen Rab'be sorduğunda bana ismini sorarlarsa onlara ne diyeyim? Tanrı ona ben benim dedi. Yunanca ego aimi. Rabbin burada 24, 28 ve 58. ayetlerde kullandığı ifadenin aynı. Sonunda anladılar. Böylece İsa'nın Kendisi hakkında Tanrı olduğunu söylediğini anladıklarında Mesih'i taşlamak için taşları topladılar.
Ben neyim demediği için tamamlanmamış bir cümle olmuyor. Fakat Rab ben Yahve demek istedi.
Ben, benim.
Tamam.
Evet.
Müsaadenizle bir ara verip sonra soruları almak için geri döneceğiz.
Tabii.
Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, misafirlerin sorularını yanıtlamak için tekrar birlikteyiz. Merhaba. Sizleri aramızda görmek onur. Kimin sorusu var? Buyur Gina.
Şunu sormak istiyorum. 25. ayet ne anlama geliyor? Size en başından beri anlattıklarım.
25. ayet. Size en başından beri anlattıklarım. Bu ne anlama geliyor?
Kötü Yahudiler ona kim olduğunu sorduklarında onlara verilen bir cevaptı bu. Nitekim biz kibarca okuduk ama onlar kibarca söylemediler. Ona sen kimsin? Kim olduğunu sanıyorsun? Kendinizi ne olarak görüyorsunuz? Diye sordular. Onlara ben yukarıdanım ve sen aşağıdansın. Ben bu dünyadan değilim ama sen bu dünyadansın dedi. Ona o zaman sen kimsin diye sordular. Böylece onlara dedi ki büyük Rabbim, Rabbim onlara size en başından beri söylediğim kişiyim dediğinde ne büyüktür. Başkalarına kendim hakkında ne kadar çok şey söylerdim ama ne yazık ki söylediklerimin tam tersiyim. Evet, İsa öyle değildi. Başından beri Mesih konuşuyor ve olduğu kişiye hiçbir şey eklemedi. Ama kendisi hakkında söylediğiyle tamamen aynıydı, farklı değildi.
Tamam. Ayet 28 diyor ki, ya da 27'den başlayarak okuyalım. Bu nedenle İsa şöyle dedi. İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu, kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız. İnsanoğlu başlığı. Yuhanna İncil'i İnsanoğlu Mesih'ten bahseder. İncil'in diğer bölümlerinde bile bu unvan olan İnsanoğlu hakkında bazı ayrıntıları bilmem gerekiyor.
İlk olarak Mezmur 8'de insanın oğlu başlığını okuduk. İbraniler 2. bölümde alıntılanan Ademoğlu veya İnsanoğlu başlığını okuduk.
İkinci.
Aynı zamanda bize tüm evrenin insanoğluna teslim olacağını söyler. Yani harika bir Mesih adıdır. İnsanoğlu hakkında ikinci kez okuduğumuzda Daniel 7'de şöyle diyor. Önümde cennet bulutlarıyla gelen bir insanoğlu vardı. Kadim günlere yaklaştı ve varlığına götürüldü. Ona yetki, şan ve egemen güç verildi. Her dilden bütün milletler ve halklar ona tapıyordu. Bu da tüm dünyanın insanoğluna tapacağı anlamına geliyor. Böylece Mezmur 8'de tüm evren ona teslim edildi ve eski ahite göre Tüm insanlar ona tapacak. Yeni ayette ilk olarak Matta 8 ayet 20'de İnsanoğlu'nu okuduk. Mesih'in söylediği dokunaklı bir ayet, tilkilerin sığınağı ve kuşların yuvaları vardır. Ancak insanoğlunun başını koyacak yeri yoktur. Ancak Yeni Ahit'te en son bahsedildiği zaman Vahiy 14 kitabında insanoğlunun geleceğini ve başında altın bir taç olacağını okuyoruz. Öyleyse başını koyacak yeri olmayan insanoğlu çok fazla güç ve ihtişamla geldiğinde başında altın bir taç olacak kişidir. Sinoptik İncil'lerde Tanrı'nın oğlu ifadesini defalarca okuruz. İnsanoğlu tüm meleklerle birlikte babasının ihtişam ve görkemiyle geldiğinde derken, gelecek ihtişamından bahsediyor ama Yuhanna'nın müjdesi Mesih hakkında 12 kez insanoğlu olduğunu söyler. Bu, kısaca önceki zamanlarda geçireceğim tam olarak 7 kez. İlki bölüm 1'de cennetin açıldığını ve Tanrı'nın meleklerinin yükselip alçaldığını göreceksin.
Ve oğul, Tanrı'nın melekleri.
Tanrı'nın melekleri insanoğluna yükselip alçalıyor. Bu birinci bölümün sonunda yazılmış. Üçüncü bölümde şöyle diyor. Cennetten gelen insanoğlu dışında hiç kimse cennete gitmedi. Cennetteki insanoğlu ve bu ikinci kez aynı bölümde. 14.
Tıpkı Musa'nın ayağa kalktığı gibi insanoğlu.
ayette evet öyleyse insanoğlu kaldırılmalıdır. 5. bölümde bize karar vereceğini söylüyor. Baba, insanoğlu olduğu için onu yargılaması için verdi. Bu, halkın ona iftira attığı ve ona saldırdığı anlamına gelmektedir. Kaba bir şekilde söyleyeyim, ona karşı kibar değillerdi. Ona saldırdılar ve insanoğlu olduğunu düşünerek ona kaba davrandılar. Bu yüzden onları insanoğlu olarak yargılayacaktır. 6. bölümde hayat ekmeği vaazından bahsettiğimizde bu başlığın 3 kez geçtiğini söylemiştik. Birincisi, bu insanoğlu babanın mühürlediği bu tanrıdır. İkinci kez size doğrusunu söyleyeyim. İnsanoğlunun bedenini yiyip kanını içmedikçe sizde yaşam olmaz. Üçüncü kez insanoğlunun başlangıçta bulunduğu yere gittiğini gördüyseniz. Böylece Yuhanna 1'de 2 kez, Yuhanna 3'te, bir kez Yuhanna 5'te ve 3 kez Yuhanna 6'da diyor ve burada insanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız.
Okumaya devam edelim. 30. ayetten bu sözler üzerine birçokları ona iman etti. İsa kendisine iman etmiş olan Yahudilere, eğer benim sözüme bağlı kalırsanız gerçekten öğrencilerim olursunuz. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak dedi. Biz İbrahim'in soyundanız diye karşılık verdiler. Hiçbir zaman kimseye kölelik etmedik. Nasıl oluyor da sen Özgür olacaksınız diyorsun. İsa size doğrusunu söyleyeyim. Günah işleyen herkes günahın kölesidir dedi. Köle ev halkının sürekli bir üyesi değildir ama oğul sürekli üyesidir. Bunun için oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz. İbrahim'in soyundan olduğunuzu biliyorum. Yine de beni öldürmek istiyorsunuz. Çünkü yüreğinizde sözüme yer vermiyorsunuz. Ben babamın yanında gördüklerimi söylüyorum. Siz de babanızdan işittiklerinizi yapıyorsunuz. Bizim babamız İbrahim'dir diye karşılık verdiler. İsa, İbrahim'in çocukları olsaydınız, İbrahim'in yaptıklarını yapardınız dedi. Ama şimdi beni, Tanrı'dan işittiği gerçeği sizlere bildireni öldürmek istiyorsunuz. İbrahim bunu yapmadı. Siz babanızın yaptıklarını yapıyorsunuz. Biz zinadan doğmadık. Bir tek babamız var, o da Tanrı'dır dediler. 30. ayetteki konuşmasının başında Rab ona olan inancı sebatla karşılaştırdı. İnanç yeterli değil mi?
Tek başına iman yeterli değildir. Çünkü ikinci bölümde kutsal kitap bize Fısıh Bayramı'nda birçok insanın İsa'nın yaptığı işaretleri gördükleri için ona inandığını söyledi. Ancak İsa kendilerini onlara emanet etmedi. Ve Nikodim ona geldiğinde ona yukarıdan doğmuş olmalısın dedi. İnanç yani inanç ya da sadece tarihsel bir bilgiye inanmak yeterli değildir tabii ki. Gerçek inanç emanettir. Bize ama İsa bütün insanların yüreğini bildiği için onlara güvenmiyordu. Evet, orijinal Yunanca'da bu kelime aynı kelime, inanç.
İnanç.
O halde iman güven demektir. Bu hayatımı, kendimi ve sonsuzluğumu Rab İsa Mesih'in ellerine emanet ettiğim anlamına gelir. O halde ben bir inananım, gerçek bir inanan. Bunun kanıtı şu. Eğer benim öğretime bağlı kalırsan, öyleyse inanan olduğunuzu ve yine de kendiniz ve zevkleriniz için yaşadığınızı söylemek. Hayır, bu işe yaramıyor. Biri dedi ki inanç tek başına haklı çıkar. Ama haklı çıkan inanç yalnız değildir ve yalnız olamaz. Peki başka ne gerek? İncil'in gerçek öğretilerine göre yaşamak gerekir. Yani Tanrı'nın sözünde kök salmak gerekmektedir.
Tanrı ona adına yücelik olsun, gerçeği bileceksin ve gerçek seni özgür kılacak dediğinde. Gerçeğin özgür kılması.
Gerçeği bildiğiniz zaman insan özgür olduğunu düşünür. Orabi'nin eski bir Mısır lideri ortak bir benzetme haline gelen sözü şu: annemizin rahminden özgür doğduk. Belki o Rabi daha iyisini bilmiyordu ama Mesih hayır, biz günahın köleleri olarak doğuyoruz. Ona bir şans verin ve günah işleyen herkesin günahın kölesi olduğunu açıkça göreceğiz. Bizi özgür bırakacak birine ihtiyacımız var. Bu kurtarıcı Tam da bu iş için cennetten geldi. Kutsal kitapta. Kendisi için kaydedilen ilk vaazında Luka 4'te şöyle dedi. Rabbin ruhu bendedir çünkü beni fakirlere müjdelemek için meshetti. Beni mahkumların özgürlüğünü ilan etmeye ve körler için görme özgürlüğünü ilan etmeye, ezilenleri serbest bırakmam için gönderdi. Yani biz tutsağız. Ben günah hapishanesine kapatıldım, kötü şeytanın kölesiydim. Kurtuluşumda umut olmadan merhametli olan beni kurtardı. Öyleyse biz köleleriz ama gerçeği bildiğimizde, Mesih'in kişiliğini tanıdığımızda o zaman oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgürsünüz.
Tamam, ara verip misafirlerden soru almak için döneceğiz. Aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Bir kez daha geri döndük ve misafirlerimizin sorusuyla devam edeceğiz. Merhaba. Kim sormak ister? Evet. Marco, buyur.
Rab İsa 40. ayette ama şimdi beni, Tanrı'dan işittiği gerçeği sizlere bildireni öldürmek istiyorsunuz. Burada Mesih kendisinin bir insan olduğunu açıkça bildiriyor. Bir insan olduğunu söylediği gibi Rab İsa'nın Tanrı olduğunu söylediği başka bir yer var mı? Veya başka bir deyişle Mesih'in ben Tanrıyım dediği yeri gösterir misiniz?
Evet, Mesih kendi diliyle ben bir insanım diye ifade etti. Neden Tanrı olduğunu söylüyoruz?
Evet. Şimdi trajedi ve sorun şu ki, İnsanlar Mesih'in ben bir insanım dediğini okuduğu zaman bu onun Tanrı olmadığı anlamına gelir. Ancak basitçe bu o anlama gelmiyor. Aslında o %100 Tanrı'dır ve o %100 insandır. Eski Ahit'te bunu bize hatırlatan bir sembol vardır. Bu antlaşma sandığıdır, evet. Altın ve tahtadan yapılmıştır. Altın ve tahta birbirine karışarak gümüş olmadı. Saf altın, saf altın, akasya ağacı ise akasya ağacı olarak kaldı. Yani Mesih'in iki tabiatı vardır. O ilahi tabiata ve insan tabiatına sahiptir. Marco kardeşin işaret ettiği ayette gerçekten bir insan olduğunu söyledi. Ben sana Tanrı'dan duyduğum gerçeği anlatan bir insanım. Ayet 40. Ancak 58. ayetin aynı bölümünde şöyle dedi. İbrahim doğmadan önce ben vardım. Bu yüzden bir insan olduğunu söyledi ve kendisinin Tanrı olduğunu söyledi. Gerçek şu ki Mesih'in %100 insan ve %100 de Tanrı olduğuna inanıyoruz.
Bize İncil'de Mesih'in insanlığının ve kutsallığının aynı sahnede bir arada olduğu bir olayı hatırlatın.
Yani size Yuhanna İncil'inden iki olay göstermek istiyorum. Yuhanna 4 ve Yuhanna 11. Yuhanna 4 seyahat etmekten bıkmıştı. Demek ki yorulan insan doğasıydı ve Samiriyeli kadına sana yaşam suyu vereceğim diyen kutsal ruh, işte Tanrı. Ayrıca Yuhanna 11'de İsa bir insan olarak ağladı ama yüksek sesle haykıran Lazar dışarı gel diyense Tanrı'dır. Yani Mesih insan ve Tanrı'dır.
O insan ve o Tanrı.
Evet.
Onlara gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak dedikten sonra. 33. ayet ona gururla cevap verdiler. Biz İbrahim'in torunuyuz ve hiç kimsenin kölesi olmadık. Özgür kalacağımızı nasıl söylersin? Dürüst mü?
Şaşırtıcıdır ki daha önce İbrahim zamanından. Yaratılış 15'te Rab İbrahim'e ne dedi? Torunlarınızın kendilerine ait olmayan bir ülkede yabancı olacağından emin olmalısınız ve onlar 400 yıl boyunca Mısırlıların kölesi olacak.
İşte 400 yıl.
İşte ilk 400 yıl ve henüz ulusa başlamadık. Ulus olduktan sonra Hakimler kitabını okuyun. Şunun ve bununla köleleştirildiler. Hakimler kitabında 6 kölelik ve sonra Babil sürgünü geldi ve Asur'dan önce ve Babillilerden sonra Persler geldi. Sonra Yunanlar ve özellikle Antiochus Epifanlar ve sonra Romalılar gelmiştir. O sırada Romalılar tarafından köleleştirilmişlerdir. Yine de diyorlar ki biz hiç kimsenin kölesi olmadık.
39. ayette daha sonra İbrahim bizim babamızdır dediklerinde İsa onlara İbrahim'in çocukları olsaydınız İbrahim'in yaptıklarını yapardınız dedi. Bundan sonra onlara siz babanızın yaptıklarını yapıyorsunuz dedi. Biz zinadan doğmadık. Bir tek babamız var, o da Tanrı'dır dediler. 44. ayete gidersek onlara siz babanız iblistensiniz ve babanızın arzularını yerine getirmek istiyorsunuz dediğini okuyoruz. İbrahim bizim babamızdır diyorlar ve onlara hayır, şeytan senin baban diyor.
Daha önce biz İbrahim'in torunuyuz dediler. Rab onlara sizin İbrahim'in torunları olduğunuzu biliyorum dedi. Sonra onlara İbrahim'in çocukları olsaydınız der. Ve burada torunları ve çocukları ayırt edebiliriz. Torunlar ruhsal yönle hiçbir ilgisi olmayan fiziksel, cinsel bir doğum anlamına gelir. İbrahim'in çocukları olduğunuzu söylemek. Hayır, İbrahim'in çocukları değilsiniz. Çünkü İbrahim'in çocukları olsaydınız İbrahim'e benzeyecektiniz. Hayır, İbrahim'in çocukları değilsiniz, öyleyse biz miyiz? Sen babana şeytana aitsin. Bunu neden söyledi? Çünkü şeytan katil ve yalancıdır ve babalarını taklit ediyorlar.
Babalarını taklit ediyorlar.
Yalancılar ve katiller.
Demek ki kaynakları şeytan.
Aynen öyle.
Düşüncelerinin ve hayatlarının kaynağı şeytan.
Tıpkı lütufla Tanrı'nın çocukları olduğumuzu söylediğimizde olduğu gibi.
Daha önce şeytan olan bir babaya aittik.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş.
Rica ederim.
Rab sizi korusun.
Sizi de korusun.
Hadi gençliğe dönelim.
Olur.
Evet. Nasılsınız? Hazır mısınız? Tabii. Pekala. Rab tüm onur ona. Bölümün başında neden kendisi hakkında şahit olduğuna dair kanıtlar verdi. Kendisi hakkında neden şahit olduğuna dair 3 delil verdi. Hatırlayan var mı? Buyurun.
Üç kanıt gördük. Birincisi, Mesih nereden geldiğini ve nereye gittiğini bildiğini söyledi. Ve bu onun Tanrı olduğunun bir kanıtı çünkü Ferisiler bunu bilmiyordu ama o biliyordu. İkinci delil, insanların benliğe göre ve görünene göre yargılamasıdır. Ancak Mesih benliğe göre yargılama yapmaz. Bir kadın suçüstü yakalandı ama Mesih yargılama yapmadı. Üçüncü kanıt, Mesih'in yalnızca kendisine tanıklık etmemesi, aynı zamanda babanın da ona tanıklık etmesidir.
Tamam. Mesih ona inanmayı sebatla karşılaştırdı. Tek başına inanç yeterli değil mi?
İnanç, emanet demektir. Mesih'e hayatımı emanet ediyorum ve aynı zamanda İncil'in öğretilerini de yaşıyorum.
Soruyu tekrar sormama izin verin. Sebat inancımın eksik olduğu anlamına mı gelir yoksa sebat bir imanın kanıtı mıdır?
Bu bir inanç kanıtı.
Bu bir inanç kanıtı.
Evet.
Gerçek inanç sabittir.
Sabittir.
Ama Mesih'i takip etmekten vazgeçen insanlar varsa bu onların imanlarının ne olduğunu kanıtlar.
Sağlam olmadığının.
Tamam. İsa'nın kendisi hakkında söylediği üçüncü soru. Ben size Tanrı'dan işittiğim gerçeği söyleyen bir adamım. Mesih, ben bir insanım diyor. Onun Tanrı olduğunu nasıl söyleriz?
Onun insan olduğunu söylemek Tanrı olmadığı anlamına gelmez. O %100 insan ve %100 Tanrı ve bunun için kanıtlar var. 58. ayette İbrahim doğmadan önce ben vardım diyor. Ve bunu gösteren iki olay var. Yuhanna 4'te seyahat etmekten yorulmuştu. Ama bundan sonra Samiriyeli kadınla konuşurken ona kendisinin hayatın suyunu vereceğini söyledi.
Peki, ne olarak yorulmuştu?
İnsan olarak,
Ama sırlarını açığa çıkardığında ve ona verdiğinde hayat suyunu ne olarak veriyor?
Tanrı olarak.
Tanrı olarak.
Yuhanna 11'de Lazarus'un mezarı önünde ağladığı bir başka olay daha oldu. Bunu bir insan olarak yaptı. Ama onu ölümden dirilttiğinde bunu Tanrı dışında kimse yapamaz.
Mesih bedende tezahür eden Tanrı'dır.
Bedende.
Bedende. Teşekkür ederim. Rab sizi korusun. Rab sizi korusun. Önümüzdeki bölümde buluşacağız. Teşekkür ederim Yusuf kardeş.
Rab sizi korusun.
Önümüzdeki bölümde bu İncil çalışmasına devam edeceğiz.
Memnuniyetle.
Bugünkü bölümün sorusu. 25. ayetteki Mesih hakkındaki şu söz ne anlama geliyor? Size en başından beri anlattıklarım. Tekrar söylememe izin verin. Bugünkü bölümün sorusu 25. ayetteki Mesih hakkındaki şu söz ne anlama geliyor? Size en başından beri anlattıklarım. Sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Rab sizlerle olsun.
Bu kişi kör doğmak için ne zaman günah işledi? Annesinin rahminde mi günah işledi?
Mesih ne yargıç ne de filozoftur. Öyleyse o nedir? O kurtarıcıdır.
Çamurun gözü ağrıyan birini iyileştirebileceği mantıklı geliyor. Tıbbi veya sosyal olarak kabul edilebilir mi? Bu mümkün mü?
Tanrı bir insanın acısını kendisini yüceltmek ve işlerini göstermek için kullanıyor mu?
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.